Dostlar merhabalar. Bugün öyle bir çıktık. Ee, motor bize ilk şakasını yaptı. Yani aslında e, mekanik olarak bir sıkıntı yok sanırım ama yani sanırım değil öyle. Ee, bugün çalıştırdım motoru, baktım e, radyatörden su sızdırıyor. Muhtemelen radyatörde bir çatlak var. Yani çok böyle aşırı şekilde değil tabii, damla damla. Bir üç beş damla, hatta motor biraz çalıştıktan sonra da sızmayı kesiyor tamamen. Muhtemelen ee, o işte radyatörde kılcal bir çatlak oluştu. Bakacağım bir arkadaşlar, hani biliyorsunuz bu radyatörleri tamir edebiliyorlar. Ee, kaynak vesaire. O şekilde kurtarılabilirse o şekilde yapacağım. Ee, bu katkı maddeleri falan var. Ee, hani içine döküp kılcal şeyleri, çatlakları falan kapatıyor ya. Ya o konuda da bilmiyorum arkadaşlar. Hani sonuçta bu antifriz motor sisteminin içinde de geziniyor. Ya bu sefer kapatmaması gereken ufak bir yeri kapatır eder. Ondan biraz çekiniyorum. Ee, yani bilmiyorum artık nasıl yapacağız. Yeni radyatör almak zorunda kalırsak servise de sormadım. Hani henüz daha belli olmadığı için. Yeniden almak gerekiyorsa da yeniden alacağız mecburen. Bakalım arkadaşlar. Şu anda da riskli aslında yaptığımız şey. Ama hani çok böyle bir su eksiltmemişti. Antifriz daha doğrusu. Çok bir eksiltme yoktu. Ondan üzerine bindim. Ee, hani bir zararı olacağını düşünmüyorum. Umarım olmaz yani. <laughs> Evet. Böylece M V Agusta'yla da ilk arızamızı yaşamış olduk. Yani aslında çok da bir arıza sayılmaz. Ee, şöyle bir durum var. Bu radyatör koruyucu yok bunda. Yani ben taktırmadım. Ee, önceki sahibi de taktırmamıştı. Zaten böyle çok ısınan makineler olduğu için hani bir de radyatörün önünü ekstra bir şeyle kapatmak istemedim yani. Ee, ondan dolayı radyatör koruyucu taktırmamıştım. Muhtemelen bir taş geldi, bir şey geldi. Ee, hani bu tarz bir şey olmuştur. Yoksa radyatör kendiliğinden niye yani delinsin, değil mi?
Bilmiyorum arkadaşlar, bakacağız duruma göre. Zaten sizi de e, videoyla bilgilendiririm. Hani şöyle yaptık, böyle yaptık diye. Yani o katkı maddesini de kullanabilirim. Tabii e, kalitesiz bir şey almam. Hani onu kullanacaksam. Hani Würth olur. E, işte ne bileyim o tarz bir e, sıvı olursa hani güvenebilirim açıkçası. Çünkü adamlar onu düşünmüştür yani yaparken. Sonuçta o kadar zararlı bir şey olsa yani böyle büyük markalar satmaz en azından. Öyle düşünüyorum bir yandan da. Umarım e, başımıza büyük sıkıntılar açmaz arkadaşlar. Hatta şöyle bir sanayiye uğrayıp aslında e, öyle bir sıvı e, satın alabiliriz ya. Bilmiyorum işte ama kalitelisini bulmak lazım. Kalitelisini bulmak lazım. Yoksa dediğim gibi daha büyük şeyler açabiliriz başımıza. O yüzden hiç gerek yok. Kalitelisine bile şüphelerim var. Umarım bir sıkıntı olmaz. M V Agusta.
Bu markası ne kardeşim?
M, M V Agusta.
Ha?
M V Agusta.
Ha, tamam.
Aynen. Kolay gelsin. Evet. Polis kardeşlerimiz de tabi merak ediyor. Şöyle bir sanayi sitesine bir uğrayalım arkadaşlar ya. Bu sıvı mı bir yer satan vardır illaki. Radyatör, sızdırıcı mızdırıcı bir şeyler. Bence alıp onu katalım ya. Ya çünkü sıkıntı. Yani fark etmeyiz. Fazla su akıtır, hararet yaptırırız. O zaman hiçbir şeye benzemez yani. Ay ay. Neyse arkadaşlar, ben o zaman e, şimdilik kapatayım videoyu. Şu sıvı işini bir halletmeye çalışayım.
Ee, size de bilgi veririm. Evet dostlar, ee, radyatörümüz biliyorsunuz su kaçırıyordu, antifriz kaçırıyordu. Yani ufak böyle birkaç damlaydı ama ee, tabii şu an servise gitme vesaire gibi bir şansım, ihtimalim yok. O yüzden şöyle bir ürün aldım. Ee, birazdan da göstereceğim size. Alman malı diye güvendim. Ee, radyatörcü bir arkadaşa gittim burada. Erzincan sanayide. Ee, ustamız bayağı da böyle bir baktım orada radyatör vesaire tamir ediyor. Bana şeyi de teklif etti. Hani radyatörü söküp getir, ee, yapalım. Nerede kaçak varsa orayı tamir edelim. Aslında en sağlıklı yol oydu dostlar ama e, dediğim gibi ona da şu an hiç vaktim yok. E, bayağı bir uğraşmam gerekiyor. Daha doğrusu anahtar takımım da yok buna. E, sipariş ettim. Geliyor gerçi yolda da daha elime ulaşmadı. E, motora da aktif kullanıyoruz, biniyoruz. E, yani mecburdum bunu kullanmaya. E, üç yüz mil arkadaşlar bu. E, üzerinde yazıyor zaten on litre için üç yüz mil kullanabilirsin diye. E, benim motorum yaklaşık iki nokta dört litre, e, antifriz alabiliyor fabrika, e, kullanıcı şeyinde. iki nokta dört olduğu için yani dörtte biri, e, bu, bunun dörtte birini kullanmamız gerekiyor. Yaklaşık yetmiş beş mil kadar, e, ben ekledim antifriz şeyine. E, direkt kesti zaten akıtmayı, damlatmayı. Yaklaşık bir otuz kırk kilometrede yol yaptım. Yani şu an için herhangi bir olumsuzluk yok gibi duruyor. Ee, şöyle size, e, akıtan yerini falan da göstereyim. Ee, nereden doldurdum bunu, ne kadar doldurdum onları da anlatayım. Gelin bakalım. Evet dostlar, ürün şu. Yani Alman malı olduğu için güvendim inanın. Ee, oradaki radyatörcü arkadaşla da bayağı konuştuk. Hani dedim, e, zaten hassas bir makine, sıkıntı olmasın, en güzelini verdiğini söyledi. Ee, gerçekten de yani çok az, yetmiş yetmiş beş mil kadar kullanmama rağmen direkt kesti yani arkadaşlar. Ee, şöyle M V Agusta'larda da, e, şöyle çevirelim. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada genleşme deposu var. Ee, buradan dolumunu yaptım. Ee, radyatörün de arkadaşlar zaten, e, izleri var. E, orada görüyorsunuz. Ama yaptıktan sonra hiçbir akıtma, damlatma vesaire bir şey olmadı. Yani işte buna koruyucu bir şey yapmadık. Ee, dediğim gibi zaten ısınan bir makine. Bir de bunun önünü böyle bir plastik bir şeyle kapatmayı uygun görmedim açıkçası. Ee, yapmayacağım da.
E, çok da yine zarar görürse ederse tamir ettiririz. E, serviste sanırım radyatörün bu üst alttaki yağ soğutucu, bu antifriz, e, dokuz on bin lirası vardır diye tahmin ediyorum şu radyatörün. E, yani durduk yere de, yere de şimdi on bin lira masraf etmek istemedim açıkçası. Şu anlık sorunumuz çözüldü gibi. Yalnız ben şöyle yapacağım. Ürünü kullandık ya arkadaşlar. Ürün yetmiş yetmiş beş mil kadar şu an kabın içinde var. Hani bu diğer parçaları da tıkar mı eder mi sorusunu önlemek için bir müddet kullanacağım motoru. Yani iki üç gün. İyice o kapalı yerler şey yapsın. Daha sonra e, soğutma sıvısını komple boşaltıp yeni antifriz alacağım. Çünkü içindeki antifrizden de ben emin olamadım. Çok kaliteli bir şey gelmedi bana açıkçası. Yani serviste yapılmış olmasına rağmen bakımı, e, yani antifrizinin çok kaliteli olduğunu düşünmüyorum. O antifrizi baştan bir yenileriz arkadaşlar. E, boşaltırım, kendim yapabilirim bu işlemi. E, dediğim gibi anahtar takımlarımız falan da kargoda, onlar da gelsin. E, bu şekilde dostlar. O suyu da yenileyince, antifrizini yenileyince herhangi bir sorun, sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Hem antifrizimizi yenilemiş oluruz hem de bu sorundan e, kurtulmuş oluruz. Umarım tekrarlamaz. Tekrarlarsa da bu sefer e, anahtar takımımız da olacağı için bu radyatörü komple söküp bir radyatörcüye götürüp o nereden kaçak varsa oraya artık oksijenli, e, gazlı işte e, kaynak vesaire artık ne gerekiyor tam bilmiyorum. Çünkü bunların biliyorsunuz e, hafif olsun diye alüminyumdan falan yapılmış olabilir. Yani bunlara kaynak nasıl olur, nasıl biter? Radyatörcü tabii daha iyi bilir. Yaparız radyatöre de şeyini, e, kaynağını vesaire, o nereden kaçak yapıyorsa sorunu kökten halletmiş oluruz dostlar. Şimdilik sorunumuz halloldu şükür. E, şehir içinde de kullandım. Herhangi bir hararet vesaire bir durum olmadı. E, herhangi bir damlatma vesaire de yok. Yani şuradan komple bildiğin damlıyordu yani. Şu anda bu sorunumuzu halletmiş olduk. E, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. E, abone olmayı, takip etmeyi, videoyu beğenmeyi e, unutmayalım. Yorumlarda sohbet edebiliriz. E, yorumlara da bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum dostlar. Görüşürüz.